Kardeşler ben bir kitap getirdim. Aslında çok kitap getirecektim bugün. Bu dersi özellikle size değil de sosyal medyadan biz müşrik değiliz diyen hasta milletimize karşı çekmeyi istedim ben. Hasta kardeşlerimize karşı çekmeyi istedim ben. Kardeşimiz mi? Evet, aynı kavmin, aynı kavmin fertleri olduğumuz için onlar bizim kardeşimiz. Kavim bakımından kardeşimiz. Ve biz onlara acıyoruz. Biz onlara rahmet ettiğimiz için bu çalışmanın içerisindeyiz. Biz merhametimizden dolayı bu çalışmanın içerisindeyiz. Yoksa biz evimizde oturup keyif yapmasını biliriz. Şu an insanlar keyfinin peşinde. Kimisi televizyon seyrediyor, kimisi işte internette oyun yapıyor, kimisi kahvede oynuyor, kimisi kadın kız peşinde, kimisi çoluğuyla çocuğuyla oturuyor. Ama biz geldik burada hala bir şey anlatma derdindeyiz ve sebebi de ey insanlar siz müşrik bir topluluksunuz, böyle ölürseniz ebediyen cehenneme gideceksiniz. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ve ben birçok kitap getirip kitaplardan göstermeyi şey yapıyordum. Fark etmez inşallah. Hüccetullahil Baliga. Bu büyük bir alim, onun kitabından, Şah Veliyullah Dihlevi'nin kitabından bir bölüm okuyacağım. Diyor ki, cahiliye döneminde, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Allah-u Teala'nın gökleri, yeri ve bunlar arasında bulunan her şeyi yaratmada, büyük işleri idare etmede herhangi bir ortağının olmadığına müşrikler inanıyordu. Hiç kimsenin onun hükmünü geri çevirmeyeceğine müşrikler iman ediyordu. Takdir buyurması ve kesin hükmetmesi halinde onun kazasını engelleyecek hiçbir maninin olmadığına Mekkeli müşrikler iman ediyordu. Allah subhanehu ve teala bir şey hükmettiği zaman onun hükmünü bozacak hiçbir merci yok. Mekkeli müşrikler buna iman ediyordu diyor Şah Veliyullah Dihlevi Hüccetullahil Baliga. Bu kitabı bir dönem gazeteler ücretsiz dağıttı mesela. Böyle meşhur bir kitaptır. Mesela diyor ki <clears throat> arşı taşıyan meleklerin sayısının dört olduğuna iman ediyordu. Şimdi bizim toplumda sorsanız arşı taşıyan meleklerin sayısı kaçtır diye onu bilmezler. Hamele-i arş nedir desen onu bilmezler. Onlar buna iman ediyorlardı. Cahiliye döneminde insanların sahip olduğu güzel esaslardan bir diğeri Allah-u Teala'yı yüce zatına yakışmayan nitele, nitelemelerden tenzih ederlerdi. Yani bir şey Allah'a yakışmazsa ondan tenzih ederlerdi. İsimleri hakkında, Allah'ın isimleri hakkında sapmayı küfür kabul ederlerdi. Yani Allah'a ait olmayan bir ismi Allah'a isnat etmeyi Mekkeli müşrikler ne yapıyormuş?
Küfür kabul ediyorlarmış. Bakın Allah'ı tanıma noktasında Mekkeli müşrikler Allah'ı bizim içinde yaşadığımız toplumumuzdan çok daha iyi tanırlar. İsim ve sıfat dersi tevhidi, isim ve sıfat tevhidi dersleri yapsam size bunu görürsünüz. O başka bir konu. Güzel inançlarından biri kadere imandı. Mekkeli müşrikler kadere iman ederdi. Allah-u Teala'nın bütün olacakları henüz olmadan önce takdir ettiğine inanırlardı. Bakın müşriklere, Müslümanlara ne kadar çok benziyorlar değil mi? Ben yıllar önce bu kitabın dersini yaparken okudum okudum. Bir tane çok komik bir arkadaşımız vardı. Hocam dedi bunlar bizden iyi Müslüman, bildiğim Müslüman bunlar demişti. Tamam mı? Hasan el Basri der ki cahiliye dönemi insanları hitabetle, hitabelerinde, şiirlerinde kaderden bahsetmişlerdir. Ve şeriat bu konuda onların inançlarını teyit etmenin ötesinde yeni bir şey getirmemiştir. Bakın çok önemli bir cümle. Şeriat Mekkeli müşriklerin kaderle ilgili düşüncelerini teyit etmiş, yeni bir hüküm getirmemiştir. Şeriatta var olan, var olacak hükümlerin hepsini Mekkeli müşrikler bilmektedir diyor. Mesela Mekkeli müşrikler Allah'ın kullarını yükümlü tuttuğunu bilirlerdi diyor. Allah'ın kullarını yükümlü tuttuğunu bilirlerdi. İbadetler konusunda taharet yaparlardı diyor. Yani ibadet yapmadan önce taharet yaparlardı. Cahiliye dönemi müşriklerine göre cünüplükten dolayı gusül abdesti almak bilinen bir uygulamaydı. Bilinen bir uygulamaydı. Şimdikiler bilmiyor onu. Sünnet olmak ve fıtrat özelliklerini temizlemek aynı şekilde bilinmekteydi. Abdesti mecusiler, Yahudiler ve daha başkaları da bilirdi. Namaz kılarlardı. Ebu Zer Resulullah'a gelmeden üç sene önce namaz kılmaya başlamıştı. Kus bin Sayre el-Eyadi namaz kılardı. Zekatı biliyorlardı. Misafirleri ve yolcuları ağırlarlardı. Zayıf ve düşkünlere yardımda bulunurlardı. Yoksullara yardımda bulunurlardı. İyilik yapanları överlerdi. Fecirden başlayarak güneşin batışına kadar süren oruç ibadetini yapıyorlardı. Kureyş cahiliyede aşure orucu tutardı diyor. Kureyş, Kureyş müşrikleri cahiliyede aşure orucu tutardı. Mescitte itikafa çekilirlerdi diyor. Mescitlerde itikafa çekilirlermiş. Hazreti Ömer cahiliye döneminde itikafta kalmaya adamış. Daha sonra Resulullah'a gelip de ben ne yapayım ya Resulullah diye de sormuştur diyor. Allah'ın evini hac ederlerdi. Haram aylara saygı gösterirlerdi. Ve ila ahir böyle uzun uzun anlatıyor kardeşler. İnternetten veya herhangi bir kitapçıdan bulabilirsiniz şöyle kitapları. İslam öncesi Mekke, İslam öncesi Arabistan diye. Bu veya buna benzer kitaplarda da bu konuda çok bilgi bulabilirsiniz. Mesela ben birkaçını okuyayım size.
Müşrik olmalarına rağmen Mekkeliler hac ve umre yaparlardı diyor. Hareme saygı gösterirlerdi Kabe'ye. Guslederlerdi. Telbiyede bulunurlardı. Allahümme derlerdi diyor. Telbiyede bulunurken Kabe'de Allahümme derlerdi. Ey Allah'ım derlerdi. Ve çok eskiden beri kullanırlardı. Allah'a estağfirullah diye istiğfar ederlerdi. Hac ve vakfe yaparlardı. Abdülmuttalip her sene Ramazan'da inzivaya çekilirdi diyor. Hubel putuna gidip ondan yardım isteyecekleri zaman önce Allah'a yönelirler. Allah'ım bizi doğruya eriştir diye dua ederlerdi diyor. Allah'ı yaratan, yağmur veren, yediren içiren olduğunu bilirlerdi diyor. Tehlike anında sığınılacak tek gücün Allah olduğuna inanırlardı diyor. Bakın Kabe onarılacak ya, Kabe onarılacak. Kabe'yi onarmak için uzun bir süre onarmak için gerekli malzemeyi arıyorlar. Neden? Sizce biliyor musunuz bunun sebebini? He? Kendi paralarıyla gidip almıyorlar. Çünkü diyorlar ki bizim paramızda haram var. Haram yolla kazanıldığı için haram yolla kazanılan bir malla Kabe'nin inşası yapılmaz. Bunu tertemiz yolla yapalım diyorlar. Anlaşıldı değil mi kardeşler? Yani kısacası müşrikliğin ne olduğu anlaşıldı. Bizim hiçbir zaman derdimiz insanları cehenneme göndermek değil. Bizim hiçbir zaman derdimiz insanlar toptan cehenneme gitsin orada ebediyen kalsın değil. Biz insanlara müşrik derken de büyük bir zevk almıyoruz. Bu toplumun Müslüman olması ve bu toplumun e, İslam hükmünü alması bizim de dilediğimiz bir şey. Ama biz bir hastalığı ortaya koyuyoruz ve diyoruz ki hastalığı ortaya koymadan, hastalığı ortaya çıkarmadan onu tedavi etmek mümkün değildir. Ne yazık ki bakın Türkiye'de arkadaşlar tasavvuflar, tarikatlar, cemaatler, ilahiyatlar, diyanet, hocalar, vaizler büyük bir çırpınış içinde toplumu ıslah etmek için değil mi? Bir adım ilerleyebiliyorlar mı? Hayır. Her gün daha gidiyor. Daha kötüye gidiyor. Yani şunu bir görmek lazım. Şunu gerçekten bir görmek lazım. Bizim bundan otuz yıl önce yaşadığımız toplum, içinde şu an yaşadığımız toplumdan daha dürüst bir toplumdu. otuz yıl önce yaşadığımız toplum, bugünkü toplumdan daha ahlaklı bir toplumdu. otuz yıl önce yaşadığımız toplum, bugünkü toplumdan daha çok insani değerlere sahip bir toplumdu. Şurayı bir konuşalım. İçinde yaşadığımız toplum her gün daha iyiye mi gidiyor insani değerler açısından, İslami değerler açısından? Her gün daha mı kötüye gidiyor? Her gün daha kötüye gitti, o kadar açık ki.
Bakın tekrar söylüyoruz. Onlarca tarikat var. Onlarca cemaat var. Toplumun her mahallesinde bir tane cami var. Her hafta cuma namazı kılınıyor. Her hafta cuma namazı kılınıyor. Bu cuma namazında vaazlar, nasihatler var. Yaz mevsimi geldi mi Ramazan'da mukabeleye gidiyor, gidiliyor. Yazın ee, kadınlar derslere gidiyor, diyanet kurslar açıyor. Özellikle A K P iktidarıyla birlikte bu ıslah çalışması iyice artmış durumda. Her tarafta bunu yapılabiliyor. Vakıflar, dernekler, müthiş bir mücadele var. Peki bir gram ilerleme var mı? Bir gram ilerleme daha yok. Bunun sebebi ne biliyor musunuz kardeşler? Hastalığı daha teşhis edemediler. Hastalığı teşhis edip ona göre tedavi uygulamak gerekiyor. Evet, tarikatlar bir tedavi uyguluyorlar. Cemaatler bir tedavi şekli uyguluyorlar. İlahiyatlar tedavi şekli uyguluyorlar. Diyanet bir tedavi şekli uyguluyor ama hastalığı yanlış teşhis ettikleri için yıllardır yapılan emeklerden bir gram dahi ilerleme görülmüyor. İşte biz de diyoruz ki hastalığın aslı şirktir, insanlar müşriktir, gelin buradan başlayın. Ve sonuç olarak bu bölümün sonucu olarak şunu söylüyorum ben. Burada hem sizlere hem bu videoyu dinleyecek, videoya çekilip de internete atıldığı zaman beni dinleyecek herkese, biz içinde yaşadığımız toplumun bir hastalığı olduğunu görüyoruz. Şimdi bizden ne yapmamızı bekliyorsunuz? Diğerleri gibi susalım mı? Diğerleri gibi size çiçeklerden, böceklerden mi bahsedelim? Ne yapalım? Vallahi biz çiçeklerden, böceklerden bahsetsek bu mescidimiz tıklım tıklım dolar. Bu mescidimizin önünden bir tane bekçi bile geçmez. Kimse bizi takip etmez ve her sabah acaba tağutlar bugün gelip bizi alıp elimize kelepçe takıp götürecekler mi diye de beklemeyiz. Ama biz içinde yaşadığımız toplumda bir hastalık görüyoruz. Bu hastalığın ismi şirktir. Bu ölümcül bir hastalıktır. Bu hastalık sizi öldürürse, bu hastalıkla ölürseniz Allah subhanehu ve teala kıyamet gününde size ebediyen azap edecektir. Allah subhanehu ve teala rasullerine bile eğer şirk koşarsanız bütün ameliniz boşa gider demiştir. Şirk konusunda Allah subhanehu ve teala'nın hiç kimseye bir ayrıcalığı yoktur.